Selam arkadaşlar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Biz şimdi hazırlandık, Halit işten geldi ve haftalık alışveriş için Aldi'ye gideceğiz beraber bu kez. Ee, bir gidelim bakalım, evde sebze meyve kalmadı. Onları alalım, geri gelelim. Sizi de yanımızda götüreceğiz. Halit oruçlu, bayağı susamış maalesef. Bakalım nasıl olacak. Niye açılmıyor? Niye açılmıyor Esila? Sen girmen yasak çünkü sana yasak yapmışlar. Hı. Hadi girelim bakalım. İnşallah az insan vardır ki çekim yapalım.
Çocuklar, çocuklara yasak orası.
Evet.
Baba.
Şöyle geldik.
Baba.
Bakalım ne alalım, ne alalım. Bir tane Lauch alabiliriz. Aşkım nereye gittin? Buradan alalım. Al. Biogurke. yetmiş dokuz cent. Şöyle karakterler var.
Baba.
Ama bu, bu iyi değil.
Ne?
Aa, bir otuz dokuza düşmüş.
Bir tane, bir tane alayım mı?
Al istiyorsan.
Evet.
He?
Al ya. Bir tanesini.
Ben ben Käsebrot istiyorum. Käsebrot.
Bir de biraz sonra alacağız.
Tamam anne.
Ben ben Mädchen istiyordum.
Ne?
Ben Mädchen istiyordum.
Hep bozulmuş ki ya. Baksana hep.
Dur arka alt, alttan al.
Açtım.
Hey, ben Vorgeschlagen.
Gel kızım.
Esila kendimin Vorschlägen.
Gel babacığım.
Koy einfach bir tanesini.
Gel vor
Egal.
Büyük araba.
Anne,
Benim canım şundan acayip çekmişti içinden Karpuz.
Neydi? Al.
Yok yok.
eh.
Tamam.
Nektarin alalım bir tane.
Gel. Bir tane daha seviyorum.
Tatlı.
O iyi değil.
Hemen bozuluyor ya, o yüzden aşkım.
Onu bırak.
O zaman bak.
Heh, elma alalım. Esina, Esila elma.
Ne?
Üç tane nektarin bir doksan dokuz.
Anne al elma koy.
Evet. Tam buraya koydum anne, koydum.
Dur bir tane daha elma.
Tamam.
Şöyle soğan almamız lazım.
Aa, gelin mango alayım size. Gel.
Mango var evde.
Bir tane alalım. Gel buraya.
Soğan. Patates alalım. Patatesimiz de yok.
Baba.
Şöyle.
Baba.
İki tane, iki tane mango alıyorum.
Ne istiyorsun kızım? Bir tane yeter, evde bir tane var ya.
İki tane alayım yerler. He.
İyi tamam, sen bilirsin.
Baba ben bir gittim.
Tamam. O ne?
Gidiyoruz o tarafa da geliyor. Aa bak şu domates.
Zitrone aldık. Brokoli alabiliriz. Fiyatlar düşmüş mü? Bana mı öyle geliyor? doksan sekiz sent, Allah Allah. İyi düşsünler zaten. Bizim için daha iyi fiyatların düşmesi. Tabii ki de ekonomi iyi olsun. En iyisi o.
Deichselstabe.
Das ist
Ya.
Bir şey istiyor musun sen buradan?
Yağmur saygına. Baba, bunu
Yağlar mı ucuzlamış?
Evet ama bitmiş.
alalım mı?
Ha?
E var ya daha bu, değil mi?
Anne bir bak.
Puding.
Ya.
Am, am bunun çikolatalısı yok mu?
Aa, Sonnenblumen.
Bak.
Ama bak üç doksan dokuz o, o.
Aa, bu değil, bu değil.
Burada bak bir seksen dokuza, bir doksan dokuza ucuzlamışmış.
Hı. O ne kız? Onu koyma, alma kızım. Anne aşağı söyle.
Anne bak çikolatası var.
Var mı? <laughs> Nein, o pastası aşkım. Hadi gelin bu tarafa gidelim.
Tamam.
Hadi gidelim.
Abi senden bak şunu saklamıştım.
Kimden sakladı sen onu?
Um, abi.
Senden mi sakladı?
Burada tam fiş falan var aşağı.
Nein, senden, sen.
Oh my god. Değil bak, küçüklerden al. Bunlar daha güzel, gel. Bir normal.
Ja.
Zaten sen bunları bir kere de yiyorsun. Bu neydi?
Hadi üç tane alırsın bundan.
Esila'ya aldık.
Bu acılı.
Bak bakayım.
Kırmızı kapak var, acılı oluyor.
Aynen. Tamam aldık.
Kaç tane aldın?
Üç tane.
Dur kızım, bir tane daha alalım.
E, iki tane.
Üç tane alalım.
Ama
Üç tane hadi.
buraya, buraya tamam.
Bak hiç ağlamıyorum. Bak ucuz olsa şimdi çıktıydı.
Anne.
Dört tane aldım. İki tane onlara, iki tane bize.
İyi aşkım.
Gel.
Ha ne? İki paket mi aldın?
He.
Onda da var çünkü sende de var.
Tamam işte iki onlara, iki bize.
Yerlerse inşallah.
Onlarınki değişik, bizimki değişik.
Ah. Burada başka ne var? Suppe. Rice evde var. Noodle'lar varmış. Aa, bugün bu noodle'dan yapabilirim kendime. Sweet chili, sesame chicken, teriyaki.
Esila, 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 erst auf bitte.
Bir tane bundan alalım. Gel hadi. Gel Esila, komm.
Gidiyor.
Links aşkım, e, rechts gitmedik daha. Orada chips almamız lazım çocuklara. Evet.
Gel oğlum.
Ne?
Gel.
Sana bunu anladım.
Dur annem bak bekle. O, onu yemiyorsun. O, o, o boksu hiç açma.
Ama ben
Ben sana söyletti buradan alacağım bekle.
anne anne. Ama ben bunu istiyorum.
Tamam al o zaman annem.
Ne bu çips? <laughs> Anne ben de bu çipsten buldum.
Aferin sana. Bir tane şundan al Esila.
Hı?
Bundan bak bundan. Ye.
Anne benim telefonumda yok ki Rex.
Yok mu?
Rex.
Bravo, senin araban doldu artık.
Evet. Benim arabam daha doldu. Benimkinde Rex. Benimkinde Rex anne.
Esila gel. Esila.
Bana
Gel sen. Evine de şundan alalım.
Hey!
Ya kavga etmeyin.
Ne diyorsunuz siz?
Niye kavga? Senin araban doldu artık.
Bunu alayım mı size?
Al aşkım.
Hey, senin araban da.
Ee, şu çipsten iki tane daha alın bize.
Aa, baba.
Çek arabanı çek. Yürü.
Şeyleri hep bitmiş mi ya?
Yürü.
Aa burada avokado.
Yürü kızım.
Esila. Bundan bir tane daha var mı? Yeşilde.
Dur dur bir tane daha vardı.
Ben de koy bak.
Senin yerin kalmadı kızım.
Al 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 al.
Seninki büyüdü büyüdü. Seninki büyüdü büyüdü.
Şundan alalım bir tane daha.
Seninki bakın. Esilanki büyüdü ya.
Babacım size fanta.
Doldurdunuz yine.
E, Fanta olsa ne olur? Hepsi geliyor zaten.
Huu.
Şundan alabiliriz bak size.
Ama o zaman bence bir tane kırmızısından al. Rota multivitamin. O da şey iki ondan iki ondan al.
Bunları az bir şey suyla, çok fazla değil, az bir şey suyla inceltiriz.
Ya. Aa, bana Küchenrolle lazımdı zaten.
Anne ve benimkini buraya.
Hayır, anneninkine koyarım ben aşkım, tamam mı?
Anne sen buradan tut. Anne sen buradan
Yok, kendin sür.
Bundan da alalım bir tane.
tut.
Kendin sür.
Anne.
Şu muydu lan?
Evet oydu aşkım, öbürkünü içmiyorlar.
Anne buradan tut.
Hayır anneciğim lütfen.
Bir tane daha alalım.
Bak Esile kendi gidiyor. Sen de gidebilirsin hadi.
Bir tane aldık öyle.
Esila, Eslina.
Bırak onlar geliyor aşkım zaten.
Şu ne?
Geziyorlar. Box aşkım.
Nasıl? Yavaş, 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 yavaş. Yavaş.
Ben de gel baba.
Red Bull istiyor musun? Akşama soğuk içersin.
Oralarda daha Coca-Cola. Ama ufacıkmış.
Kaçlık o?
Tanesi altmış iki sent.
Al ama fantları hepsini çöpe atarsın. <laughs> İş yerinde.
Gelin babacığım.
Alacaksan yine de al.
altmış iki sentle birlikte mi? Fantıyla birlikte mi?
Yok. Fantı da o yirmi beş sentte seksen beş sent yapıyor. Ana kum ancakları gelmiş.
Kızım sen istiyor musun?
Hiç göstermeyelim.
Kız bundan istiyor musunuz?
Evet.
Aşkım çocuk onlar oğlan mı ya lütfen.
Aa kırıkmış. Kırıkmış yürü kırıkmış.
<laughs>
Hı.
Ki butralar da ucuzlamış.
Anniye sordun mu? Anniye sordun mu?
Alalım iki tane.
Anniye sordun. Bundan mı istiyorsun?
Nein, ben hayır.
Sky.
Ben de.
Ha?
Bize konuşuyordum tam. Konuş devam.
Balık var. Yani.
Eslina buraya. Bagale. Achtung. Achtung. Entschuldigung. Biz şimdi böyle çıktık gidiyoruz.
Ha? Bir sürü konserve var. Hem temel ihtiyaç hem de şey var.
Aynen. İyi ya.
Bence iyi.
Yani araba da oldu. Küchenrolle lazımdı, onu aldık.
yüz otuz euroya bu kadar alışveriş.
Yani eskiden eskiden
Yani normal bir dükkana gitsen, yani açık konuşayım Türk bakkalına. İki sucuk alsan, iki sucuk sosis alsan,
bir poşet yüz euro.
kıyma alsan bitti para. yüz otuz, yüz elli euro gidiyor.
Yani evde aldıklarımı size gösteririm zaten de. Yani iyi alışveriş yaptık. Tüm gün hava yağmurlu gibi, çok kötüydü ve saat şu an beş. Bakın havanın güzelliğine ama yine çok soğuk. Şöyle arkadaşlar her şeyi buraya koydum, ne aldım. Paniye meyli aldım. Galeta unu. Şöyle çipslerimiz var. Bir tanesini çocuklar aldı. Şöyle petersilya aldım. Patatesimiz var, orange. Şöyle sütümüz var. Salz var, Lachs Forelle var. Ben bunu seviyorum. Bir paket mendilimiz, iki tane şöyle şampuan var. Üç tane yağ, balık var böyle. Tifkül'den aldık. İki tane salatalık, şöyle meyve aldık, kokteyl, mozzarella. Şöyle nüsse var, çikolata var. Şu muzu aldım. İçinde alkol yok. Bakın alkolsüz yazıyor zaten. Pil aldık. İki tane mango. Şunlar salata için.
Bunlar yine çikolata var. Burada bir tane kilot var. Eslina'ya aldım. iki kırk dokuzda iki tanesi. İçecek var. iki paket. Şurada yine sos var. Knoppers var. Pistachio var. Mango var. Şu turşuları Esila seviyor. üç tane bundan aldık. Kendime şöyle bir tane şey aldım. Pransa var. üç tane şu chipsten var. Nektarin var. Burada şlak var.
Gel babaya.
Krema var. Burada elma, çilek, içeceklerimiz var.
Dön.
Burada yine krema var.
Gelsene.
Soğan var. Çeşit çeşit çikolatalar var.
Evine böyle şeyler oldu koyulan gelemez, tamam.
Milkalar ucuzdu.
Tamam, ben gelirken banana koyarız.
Yumurta var. Şöyle çeri domatesle resim tomatım var. Küçük domatesler. Brokoli, muz. Yine bu da Wildkräuter. Alüminyum folye, petersilie. E, maydanoz kurutulmuş. Bu kadar arkadaşlar alışverişimiz. Hepsine toplam ne kadar var?
yüz euroyu koydum çocukların arasına.
Tamam.
Gel kızım.
Hepsine toplam yüz otuz bir euro verdik. Bir de burada el için kağıt var. Bir de kompost var, unutmuşum. Bir de Thunfisch var, iki tane. Böyle işte arkadaşlar. Ben bunları şimdi güzelce bir toplayayım, sonra görüşürüz. Şunu gösterdim mi bilmiyorum, işte böyle meyve şeyi var, kokteyli. İki çeşit almış Halit burada. Bir de muzu aldıydık. Muzu da gösterdim mi bilmiyorum. Hani şöyle göstermeme gerek yok aslında da. Şu masayı şimdi çiçeklerimi de suya koydum. Tulpelerimi. Çok seviyorum tulpeleri ya. Gerçekten. Um, şimdi masamı temizleyeyim. Saat şu an altıya geliyor. Halit de iftar yemeğine gidecek arkadaşlarıyla. Ben de kendime noodle yapacağım. Zaten oruç değilim. Çorba da var. Çocuklara oh, <laughs> çips yediriyorlar. Allah'ım, küçücük çocuğa çips veriyorlar. Hiçbir şey demiyorum artık. Her neyse, ben bir bunları toplayayım. Onları da sonra e, çorba ısıtayım. Çorba içsinler. Evine de ısıtayım. sekiz gibi. Ay özür dilerim. Yapma annem, lütfen yapma. Aşkım lütfen yapma. Düşürürsün kardeşim. Ama öyle itersen kardeşini düşürürsün. Neyse arkadaşlar, burada videoyu kapatmak istiyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Aylık Rossmann alışverişinde görüşürüz. Ondan önce tabii yine vlog gelir ama alışveriş vlog olarak aylık Rossmann alışverişi yapacağım. Bir de D M'e falan gitmem lazım mama için. Ama bugün gitmedik işte. Haftaya giderim inşallah ya da hafta sonu. D M'e gitmem lazım çünkü zaten maması az kaldı Esila evinin ama aylık Rossmann alışverişini, alışverişini bilmiyorum, bakalım bir. Neyse, çok konuştum ya. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.